Said Faik Abasyanık Stelianos Risopoulos gemisi Kış, adanın sahillerine lodoslarla beraber gelirdi. Koca ağaçlarının, çamlarla birleştiği adanın Rodos tarafında hiçbir ev yoktur. Orada kocaman vahşi kayalar, tuhaf kuşlar ve derin uçurumlar vardır. Kalpazanlar kayasının üstünden loda saçtığı zaman adanın Poyras tarafındaki evlerinde sessiz bir hayat başlardı. Göçler gitmiş olurdu. Baygolar sökülmüş, köşkler küskün ve hayatsız dururdu. Küçük sandallar yer yer karaya çekilmiş bulunurdu. İşte balık zamanı bu zamandı. Kocaman gırgır kayıkları sahile başvururlar. torik ve palamut adanın etrafında bütün gün döner dolaşırdı. Kocaman kayıklar kocaman bir şehre durmadan balık götürür, adaya para pul, bir iki çuval un, birkaç kilo et getirirlerdi. O sene kış ne kadar fazla olmuşsa balık da o nispette az çıkmıştı. Balığın az, kışın çok olması günah çıkartan papazı bile düşündürürdü. Stelianos sabahtan beri çapara hazırlıyordu. Tamir ettiği ağlar çoktan bozulmuş, yazın hazırladığı oltalar kopmuş, kayığın boyaları dökülmüş, evin içi çoktan karma karışık olmuştu. Bu sene balık yoktu. Bu seneki göçler evvelki senekiler gibi bol keseden para harcayamamışlardı. Balığı bile başka balıkçıdan almışlardı. Beş para faydalarını görmemişti. Trifon kışa girerken hastalanmıştı. Köyde ilaç pahalıydı. Şehre inmek bir meseleydi. Telefon gerçi mektebe gitmiyordu ama kendi kendine çalışıyordu. Kitap defter bile epey para tutmuştu. Stelianos yarın balığa çıkacaktı. Çaparının hindi tüylerini düzeltiyor, kopmuş, çürümüş misinaları tamir ediyor, paslı iğneleri değiştiriyordu. Bir bol balık olsaydı, yarın da biraz gaz yağı, bir parça şeker, telefona bir pantolon, bir yün yelek, kendisine bir kasket alabilseydi. Evin içini biraz düzelse, şehirden telefona bir iki küçük hediyecik getirseydi bir denizci hikayesi kitabı satın alsaydı, bir kocaman gemi resmi bulup telefonun yattığı küçücük odaya çivileseydi. Ah, ah. Stelionos balığa akşamleyin çıktı. Gecenin kim bilir hangi saatinde dönecekti. Trifon büyük babasını beklerken uyuyakalmıştı. Rüya görüyordu. Bir kayanın üstünde bir gemi vardı. Trifon geminin içinde mi yoksa kayanın üstünde miydi? Müthiş bir dalga her an gemiyi o büyük kayaya çarpacak gibi yaklaşıyor, sonra nasıl oluyor bilinmez dalga gelip gemiye çarpıyordu. Her an o kaya ile gemi arasında bir iki kulaçlık mesafe azalacak zannedildiği halde azalmıyordu, artmıyordu da. Bu rüya böylece devam ederken Stelionos içeri girdi. Rüzgar odanın içini karıştırdı. Bir iki fotoğraf yerlerinden düştü. Danteller uçuştu. Uyuyor muydun telefon?'' Uyuyordum ya. Balik var mı baba? Ohi, deniz sanki bomboş. Neden acaba? Muhakkak bir canavar peydah oldu telefon. Yoksa bu vakit balik olmaz mı? Dede, sen hiç canavar gördün mü? Stelianos, canavar görüp görmediğini kendi kendisine sorduğu zaman düşünür kalırdı. Fakat başkaları sorunca o kadar canavar hikayeleriyle doluydu ki, o kadar gece yarıları, denizin karanlık... Fosfolu yüzünden hışımla kocaman hayvanlar geçtiğini görmüştü ki, hikayelerle hakikatleri karıştırır, muhayyelesinde ve hafızasında yaşayan mahlukları, denizlerde yaşamış hayvanlar gibi bulup çıkarıverirdi. Zaten deniz kadar meçhul bir şey var mıydı? Kim bilir, oltaların yetişmediği, ağların serpilmediği denizlerde ne tatlı, güzel balıklar, ne haşin, yırtıcı, hayal edilmez canavarlar vardı. Gördüğüm Trifon bir kisti. Doriye çıkmıştık. Bulunduğumuz Nisan'da pamuk balığı dedikleri bir canavar olduğunu hissetmiştik. Bu balığın yavrusu 20-25 kilo ağırlığında olurmuş diye duyardık. Bu yavrileri büyükler bir tehlike karşısında yutarlar. Tehlike atladıktan sonra tekrar kursarlarmış. Düşün Trifon. Pamuk balığı ne kadar kocaman bir şey. Pamuk balığının o akşam Rüstem Çavuş yakalamıştı. Biz bütün kayıklar onun etrafını almıştık. Ben hakikaten pamuk gibi ben bir mahluktu. Yalnız azı görülecek bir şeydi. Belki su kapı kadar büyük. Dizleri yoktu. Rüstem Çavuş balığın karnına bıçağı daldırınca bu karnın içinde dört tane dip diri yavru bulduk. Sonra bu hayvanın yalnızca yavrusu yakalandı mıydı? Bütün deniz karesir, o cins bütün balıklar sandallara hücum ederler, devirirlermiş. O gece öyle bir vakaya meydan vermemek için kaçmıştık. Sonra bir akşam da... Hikayeler birbirini takip eder, Trifon müpen bir korku içinde uyuyuverirdi. Kış ne kadar çok, ne kadar uzun olursa olsun, balık ne kadar az çıkarsa çıksın, yine yaz bildiği gibi mahrumiyetlerin içinden kafasını kaldıracak ve onu bekleyenlere gelecektir. Yukarıdaki iki odasında göçlerin oturduğu sarı maden toprağı sıvalı küçük evin sahibi Stelionos Hrysopoulos, aşağıda zeminden üç merdivenle inilen bir odada balık ağlarını örmekle meşguldü. Küçük odanın tavanı insan boyundan yüksek olmasına rağmen insanı eğilmeyi mecbur bırakan bir karanlık, kilise önlerinde, deniz kenarlarında, balık ağlarının arasında, sandalın içinde, çıkmış sarı alaminüt fotoğrafları hayal meyal fark ettirirdi. Bu fotoğraflara baktıkça Hrysopulos ailesinin büyük kızını bir kraliçe tavrıyla sandalda çekerken, küçük trifonu berrak dişleriyle gülerken görür, bütün çirkinlikleri silip süpüren alaca karanlığı seviri verirdi. Hrysopulos ailesi bütün ölüleri ve iki tek canlısıyla güzel bir aileydi. Sanatkarhane dantellerle süslü bir masa örtüsünün üstünde kırmızı boyaları dökülmüş minyatür bir rakı sürahisinin yanında Trifon'un günlerce çalışarak yaptığı bir gemi duruyordu. Geminin yanında Stelionos'un küçük kızı ve Trifon'un anası Yovana'nın ayakta bir resmi vardı. Yovana öleli 4 sene olmuştu. Trifon şimdi 12 yaşındaydı. 8 yaşındaki Trifon'un resmi masanın üstündeki gemi ve balık ağlarıyla beraber o sene anasının öldüğü sene çıkmıştı. Bu resim 10 yaşındaki bir çocuğun ilişemeyeceği yere asılmıştı. Stelianos Hrysopoulos'un en şayanı dikkat yeri boynuydu. Hiç kimsenin boynu bir balıkçının kafasıyla vücudu arasında yükselen bu garip sütun kadar sert, dik, kararmış, adeta nasırlı ve sinirli olamaz. Buruşuk derinin üstünde rüzgarın ve güneşin yaptığı tesir çok büyüktür. Genç bir balıkçı yüzüne sıhhat, enerji, hayat ve renk ulaştıran bu sütun, yalnız balıkçılarda bu kadar devrilmez bir mahiyetle yükselir. Bir balıkçı ne kadar ihtiyar olursa olsun, derisi ne kadar buruşuk bulunursa bulunsun, her zaman kafası genç, dinç, boylu sağlam ve diktir. Stelianos Rusopoulos, hem balık ağlarını örüyor hem şarkı söylüyordu. Büyük kızını dokuz sene evvel kaçırmışlardı. Küçük kızı daha uslu akıllı çıkmış, evlenmiş parklanmıştı. Damadı bir kış kocaman ve geniş sırtına işleyen bir rüzgara yakalanmış, kayığı batmış, kendisi zorla kurtarılmıştı. Fakat zatüre bu çınar adamı bir on gün içinde ara sıra evlerine gelen sısla göçlere döndürüvermişti. 16. gün sokağa çıkan Stavro 25. gün yine aynı hastalıktan oluvermişti. Küçük kızı bu kocaman kollu, sert başlı delikanlıyı unutmamış, verem olmuştu. Büyük oğlu ise Yunanistan'da ne yaptığı meçhuldü. 4 senedir haber alamıyordu. Küçük kızı da öldükten sonra Stelionos'un elinde avucunda Trifon'dan başka insan kalmamıştı. Trifon bu sert bakışı, bu çelik boynu, bu perişan ve lavabali kıvırcık saçları, bu kuvvetli parlak dişleri babasından almıştı. Anasından ona yalnız huylar geçmişti. Birden parlayı veren çok seri neşesi vardı. Gürbüz insanlara has, açılan ve hayrete düşüren bir gülüşle gülerdi. O uzun, ince, grek yüz adeta değirmileşir, gözler küçülür, sivri ince ve beyazlığından sarıca dişleri bir kutu, bir acayip kutu gibi açılırdı ve keder de ona birden gelirdi. Sebebi başka çocuklar için tekrar yılaşık bir gülme veren her sezonu darıltır, ağlatırdı. Stelianos hem şarkı söylüyor, hem balık ağlarını tamir ediyor, hem de küçük Trifon'u düşünüyordu. Küçük Trifon'u düşünen büyük baba gülmez olur mu? Hiçbir hareket bu gülüş kadar belirsiz ve ince değildir. Onun için kimse üç yavrusunu kaybetmiş bir insan diyemezdi. Bu gülen yüz en bahtiyar insanların yüzüydü. Belki bir hile düşünen hilekar da böyle gülerdi. Belki sandalını saati iki mecidiyeye kiraya vermiş balıkçılar da böyle içten içe sırıtırlardı. Stelianus telefonu düşünürken kimse gelip onu rahatsız etmemeliydi. O her zaman telefonu düşünürdü ama biraz sağ elinde iyi, balık ağlarını örerken onun küçük yaramazlıklarını, tatlı şakalarını hatırlayabilirdi. Başka zamanlar telefon yelken açmasın, telefon soğuk almasın, telefon bu havada denize girmesin, telefon çamlarda uyumasın, telefon sokak çocuklarıyla kavga etmesin. Bütün bunlar ihtiyarı sokak sokak dolaşmaya mecbur ederdi. O halde telefon çok yakınlardaydı. Demek ki ne yelkende, ne balıkta, ne denizdedir. O halde telefon neredeydi? Telefon evin önündeki çınar ağacının dibinde, üstünde otları kuruyan bir sandalyenin yanındaydı. Bir ikinci gemi yapmakla meşguldü. Bu seferki gemi 12 yaşındaki bir çocuğun yapamayacağı gemi değildi. Bu artık şimdiden kaptan olacağı anlaşılan bir delikanlının gemisiydi. İçinde açılmak, uzaklaşmak, seyahat arzuları dolu, hür, serazat, vatansız bir insanın gemisiydi. İçinde dalgalar, fırtınalar, sakin denizler, acayip balıklar, bambaşka, bize benzeyen, bize benzemeyen insanlar dolu bir insanın tahayyüllerinin, hatıralarının gemisiydi. Bu gemiyle deniz kenarına gidilir, bu geminin arkasındaki bandıra direğine bir ip bağlanır ve bu geminin yelkenleri rüzgarla şişer ve bu geminin sahibi yelkenleri pupa gidenin arkasından neler, ne başka vatanlar, ne başka sular düşünebilirdi. Trifon, orada mısın? Buradayım. Bir yere kaybolma sakin. Gemi yapıyorum. Yine bir gemi. Bu seferki ötekine benzemeyecek. Kocaman bir şey olacak. Akinti gibi kosacak. Adını ne koyacaksın geminin Trifon? Adini mi? Çocuk düşünceye dalmıştı. Aklına önce anasının ismi gelmişti. Dudaklarının ucunda Yovana ismi olduğu halde düşünüyordu. Bu ismi söylese, büyük babanın gözlerinde yine hayallerin uçuşmaya başlayacağını, hatıraların dalgalar gibi kabardığını görecekti. İhtiyar uzun zaman sakin bir deniz gibi bekleyecek, susacaktı. Trifon bu durgun ve ağır havaları sevmezdi. Bir daha sordu. Adeli bir şey, Stelianos Hurisopoulos koyacağım. İhtiyar elindeki iyi, dantellerle süslü masanın üzerine bırakmış, katıla katıla gülüyor ve kendi ismi konacak kebinin ismini tekrarlıyordu. <laughs> Stelianos Rusopoulos. Yine kahkahalarla gülüyor. gülüyor. Stelianos Rusopoulos diyordu. Telefon içinde yaşayan insanlar, ne çiçekler, ne akarsular, mavi gözlü arkadaşlar bir mana ifade ederdi. Yalnız bu önüne, gözlerinin içine serilen ve Üzerine arka üstü yattığı zaman büyük güverteleri, boş yelkenlileri, güreşin içinde madenleri ve boyaları uçan vapurları düşünebildiği deniz ona, ciğerlerine çektiği havanın kıymetini, açıkçası yaşamının zevkini ve lezzetini verirdi. Ondan ötesi boş, ıssız, manasızdı. Toprak kendisine yelkenlerini yapmak için kereste, çekiç ve keser verdiği zaman biraz bir şeye benzerdi. Telefon toprağı sevmez, ona hürmet ederdi. Çünkü birçok sevdikleri orada, onun altında, aklın durduğu bir yerde yaşıyorlardı. Fakat toprağın üstünde koşan, onun üstünde beş on para kazanmak kaygısıyla dönüp dolaşan insanlar ne tuhaf mahluklardı. Ve denize bir dakika durup bakmaya vakitleri olmadığını söyleyen bu insanlar ne zevksiz mahluklardı böyle. Bu mektebe giden ufak çocuklar denizin karşısında mektebi unutup bir gün bir gece düşünceli kalamazdı. Dersler deniz kadar güzel, deniz kadar öğretici miydi acaba? Trifon denize girmeyenlerle arkadaşlık bile etmek istemezdi. Trifon denizi görmediği zaman elinde keser, mütemadiyen küçük yelkenliler, garip kayıklar yapardı. O her gün bir gemi yapar, her gün bir gemiyi söker, bir yenisine başlardı. Adanın sahilinden gelip geçen vapurlara bakar, acaba başka denizlerde bu öne serilen gibi midir diye düşünürdü. Onun bir gemisi olsaydı, kocaman bir gemisi olsaydı, vinçli bir gemisi olsaydı. Hiçbir şehirde beş saat kalmadan şehirden şehire, denizlerden denizlere, insanlardan insanlara, yurtlardan yurtlara. Bu seferki gemi güzel olacaktı. İçine insanı almayacaktı ama öteki yaptıklarına hiç benzemeyecekti. Gemi bir gün hazırdı bu gemi Trifon için bir dünya demekti. Trifon bu gemi için içinde bir şeylerin çarptığını hissediyor. Bu gemiye bakarken Trifon küçük kızların önünden geçtiği zaman duyduğu yumuşaklığı, bir nevi sarsıntıyı, baş dönmesini duyuyordu. Bu gemi Trifon için mavi gözlü bir kızdı. En tuhafı bu mavi gözlü kızı Trifon kendisi yaratmıştı. Bu mavi gözlü kız da Trifon'u seviyordu. Hiç mavi gözlü sahici kızlar Trifon'u severler miydi? Stelianos Hrysopoulos gemisinin iskelenin poyrası kıran limanlığında ilk denize sarı verildiği gün bir öğle üstüydü. Gemi bir metre uzunluğundaydı. Beyaza boyanmıştı. Baş tarafına büyük yatlarda olduğu gibi yaldızlı bir çiçek işlenmişti. Onun aşağısında bir demir deliği vardı. Orada demir deliğinde küçük, civa ile parlatılmış dökme bir kurşun gözüküyordu. Onun yanı başına yaldızlı boyayla ile geminin ismi Stelionos Hrusopoulos yazılmıştı. Gemi üç flukalıydı. Flukalardan biri dört köşeli, yelken, sakız gibi beyaz, kalın ve temizdi. Trifon günlerce bu yelkeni beyazlatmak için uğraşmış, bezi kezaplarla yıkamış, silmişti. Güverte'de her şey ince, sarı pirinç tellerle tutturulmuş, mahirane bir şekilde her şey birbirine sarı iplerle bağlanmıştı. Yelkenler müteharikti. Yine güvertede herhangi bir kotranın bütün teferruatı göze çarpıyordu. Kamera delikleri yapılmıştı. Kamera deliklerinin üstleri küçücük camlarla örtülmüş ve camların etrafı sarı boya ile bir pirinç madeni rengiyle parlatılmıştı. Bu geminin içinde insan Küçücük minyatür tayfalar tahayyül ediyor, bir Gülüver Seyahatnamesi okuyor gibi oluyordu. Geminin bayrağı kırmızıydı. Bayrağın ortasında bir istifam işareti konmuştu. İstifam işaretli bir geminin okyanusa açtığını Trifon'a söylemişlerdi. Bayrak direğine Trifon, dedesinin uzatmalarını, paraketalarını yaptığı İngiliz siciminden bağlamıştı. Gemi suya bırakılır bırakılmaz, sanki canlıymış gibi... Mütereddit bir hal aldı. Daha rüzgar almamıştı. İskele rüzgarı kesiyordu. İskelenin hizasına kadar bu vaziyette gitti. Tam o hizaya gelir gelmez yan yatarak bütün yelkenleri şişti. İngiliz siciminin yumu bitinceye kadar adeta bir uçurtma gibi uçtu. Telefon günlerce bu oyunla oynadı. Artık dedesi onu merak etmiyor. Oraya çakılların içine uzandığını hafif meltemle kayıp giden gemisinin sicimini bırakıp topladığını, balık ağlarını ördüğü yerden biliyordu. Köyün bütün çocukları, hatta Japon mağazalarından, oyuncakçı dükkanlarından alınmış motorlu sandallara, yeşil ve beyaz boyalı yelkenlilere sahip olanlar bile büyük çam ağacının dibindeki konferansta hazır bulundular. Stelionos Hursopoulos gemisini batırmak için bütün tertipat hazırdı. Çocukların içinde derhal mühendisler peyda olmuş, Toplar yapılmış, tüfekler hazırlanmış, kocaman taşlar bir kenara yığılmıştı. Telefon her zamanki gibi boyu kadar gemisiyle deniz kenarına inmişti. Ses seda yoktu. Gemiye çoktandır tertibatsız, müferit peyda olan düşmanlar ortada gözükmüyordu. Telefon banyoların kenarına hazırladığı, çocukların her gün bozduğu kızlığı da dokunulmamış bir halde buldu. Gemisini oraya yerleştirdi. Öndeki tahtayı çeker çekmez yağlanmış kızaktan gemi hızla kaydı, suya gömüldü. Hafif bir keşişleme esiyordu. Sicim gitgide boşanıyor, gemi hafif yana yatarak pupa gidiyordu. İşte o zaman soba borusundan yapılan top küçük çamların içinde patladı. Geminin yanına isabet eden taş ona biraz hız vermiş, gemi büsbütün yan yatmış gidiyordu. Bir ikinci, bir üçüncü top patladı. Fakat İsabet vaki olmadı. Trifon şaşırmış. Gemiyi geri çekmeye imkan bulamamıştı. Üçüncü topun sesinden sonra Trifon büsbütün şaşırmış. Sicimi de elinden bırakmıştı. Hrysopoulos gemisi alabildiğine koşuyordu. Bu sırada on altı çocuk aralarında motorlu sandallara altın yaldızlı güvertelerinde yalancı insanlar bulunan kotralara sahip çocuklar da bulunan on altı çocuk ellerindeki ve ceplerindeki taşlarla beraber fırladılar. Sterionos, Hırsopulos gemisini batırdılar.